Günaydın. Şimdi Monterey'e gelmiştik dün akşam. Bu sabah saat sekizde evden çıkıp on dakikalık mesafede olan, e, iskeleye geldik. Biletimizi aldık. Saat sekiz kırk beşte sıraya girdik. Saat dokuzda da tekne hareket etti. Şimdi, e, toplam üç saatlik olan bir tura katıldık. Balinaları belki, yani belki de her gün görülüyor dediler. Kesin konuştular. Bakalım göreceğiz. Herkes kahvesini, işte yiyecek bir şeylerini falan getirmişti. Ama içeride de unutursanız hem tuvaletler var hem de kahve satılan bir bölüm var. Sabahleyin, e, limandan ayrılırken deniz aslanları bize hoşça kalın dedi. Bol şans diledi. Şimdi biz de yola çıktık.
Ooh, everything's alright with a violet sky on my skin. Ooh, baby, I feel high with a violet sky on my skin. Let me breathe deep, let me get away. There's no place else I'd rather be. Ooh, everything's alright with a violet sky. A violet sky on my skin. Ooh, everything's alright with a violet sky on my
Vallahi klasik yanan burger'e geldik.
Nasıl, hangi sos güzelmiş?
Güzel güzel.
Günaydın.
Günaydın.
Şimdi dün Monterey'den yola çıktık. Şimdiki hedefimiz Sedona'ya ulaşmak. Sedona'dan sonra Durango ve Las Vegas arası olan bölümleri gezeceğiz. Dün Monterey'den balina gözleminden sonra yola çıktık. beş altı saat araba sürüp Barstow adındaki e, kasabada kaldık gece. Sabahleyin biraz dolaşalım bakalım dedik ama pek bir şey yoktu. E, Deniz sabahleyin tatlı bir donutçıdan kahve ve donut aldı. O sırada hazırlandık.
Şehir tamamen ıssız.
Bu arada kahve ve donut altı dolar tutmuş. Biraz arada fiyat bilgisi de verelim. Unutuyoruz onu. Ee, kahvesi de güzeldi. Donutları çok güzeldi bu arada. Yani e, beklenmeyecek şekilde güzeldi. Şimdi de birazcık şehre baktık. Bir müzesi vardı. Tren yolu müzesi. Kapalıydı bugün. Kapalı olduğu için de daha fazla vakit kaybetmeden yola çıkalım dedik. Şimdi Las Vegas yolu üzerindeyiz ama birazdan görmek istediğimiz birkaç bir şey var. Onları gördükten sonra aşağıya Sedona'ya doğru e, yola çıkacağız. Sedona'da kalmayacağız. Bir öncesindeki, yani Sedona'ya varmadan o ana şey merkeze Flagstaff diye bir şehir var. Flagstaff'ta e, dinlenip yarın tarihi yerleri gezmeye başlayacağız. Şimdi yolda gördüğümüz ilginç şeyler olursa sizlere paylaşmayı düşünüyoruz. Şimdi burada ünlü olan on beş bin yorumlu Peggy's Diner diye bir yer var. E, bu yolda genellikle yolculuk edenlerin kullandığı böyle tarihi, biraz da işte hani yol üzerinde güzel yemek yiyebileceğiniz az seçeneklerden biri. Peggy's Diner'ın orada Ghost City var. Aslında oraya da gitmek istiyoruz ama bugün değil. Dönüşte uğrayacağız. Bugün hava birazcık kapalı. Bir de beş saat daha yolumuz var aşağıya Flagstaff'a doğru. O yüzden Las Vegas dönüşünde planladık orayı. Bayağı böyle uçsuz bucaksız çölde gidiyoruz. Şöyle ki bazen böyle bir saat karşınıza kahve içecek falan bir yerde çıkmaya.
Ya karayolu çok aktif. Muhtemelen mesafeden hep uzun yol yapıyorlar. O yüzden küçük şehirler var. O küçük şehirlerde istediğiniz gibi her şeyi bulabiliyorsunuz yani.
Biri camlardan kendine küçük bir orman, cam şişelerden küçük bir orman yapmış. Onu görüyorsunuz. Biraz ilerliyorsunuz işte ünlü bir tane neydi o Six, Six Mountains miydi? İsmini unuttum şimdi, Las Vegas'a giderken çekeceğiz yine. Ee, bir sanatçının işte taşları, renkli taşları üst üste koyup böyle sergilediği bir eseri. Güzel renkli yani böyle şey. Ne alaka dediğiniz. Ha, dünyanın en uzun termometresi var. Onu da ilerleyen bölümlerde çıkacak.
Şimdi Peggy's Diner'a geldik. Tatlı bir yermiş. Bayağı da büyükmüş. İlk başta böyle iki üç masa görmüştük ama böyle ilerledikçe e, odalar açılıyor böyle ve tatlı şekilde süslemişler. Bir şey yemeyiz demiştik ama ortam çok güzelmiş. O yüzden e, biraz burada vakit geçirelim, yavaş yavaş bir şey atıştıralım dedik. Ben hindili bir sandviç söyledim. Yanına patates salatası en sevdiğimden. E, Deniz peynirli bir et söyledi.
Philly steak.
Philly steak söylemiş. Yanına da patates kızartması ve iki tane de salata seçtik. Benimki ballı hardallı salata. Ee, Deniz'in de blue cheese'li.
Blue cheese de benimki.
Valla ortam da güzel. Yemekler de çok güzel gözüküyor.
Aynen. Çakal Tuğçe patates salatası seçti.
Evet.
Güzelmiş gerçekten.
Çok güzel.
Ben normal bildiğin eee, kıvırcık patates.
Benimki de güzel.
Kahvaltı, yani kahvaltı için ağır bir kahvaltı aslında ama.
Bu arada bunları biz söylemedik. Yani yanında geliyormuş. Salatayı da seçtirdiler.
Hı hı.
Sosunu da seçtirdiler. Bir de plastik krakerimiz var. Hadi afiyet olsun. Evet. Mikrofonumuzu da buraya koyduk. Penny's Diner'da kahvaltımızı yaptık. Ee, başarılı bir kahvaltıydı. Güzeldi. Ee, fiyat olarak da uygundu. Diğer <clears throat> şehirdeki mekanlardan hatta biraz daha uygundu. Acaba dedik hani böyle yol üzerinde çöl e, atmosferinde geziyoruz. Hani çok fazla seçenek yok. Telefon bitti.
Bir daha ondan hayır gelmez. Ne yapacağız? Şu.
Seçenek yok. Ee, hani pahalı olabilir mi diye düşünmüştük ama normal fiyatlardı. Ee, on üç on dört e, dolar civarındaydı. E, sandviçler ve hamburgerler. Bir de kahve söyledik birer tane. E, kahvelerde istediğiniz kadar içebiliyorsunuz. Zaten termosta ellerinde potla geziyorlar. Yaklaşık bakalım dört buçuk saatlik yolumuz kalmış. Buradan Flagstaff'a gidiyoruz. Flagstaff da Sedona'da e, tatlı bir küçük bir kasaba. Oraya gitmemizin sebebi e, Grand Canyon'un etrafından şöyle bir çember çizeceğiz. E, daha önce Joshua Tree'ye gitmiştik. Daha sonra Las Vegas ve etrafını gezmiştik. Şimdi biraz daha aşağıya ve ileriye doğru e, gitmeyi hedefledik. Orada da MesaVerde diye bizim Kapadokya gibi böyle kayaların oy-, oyulma, doğal oy-, oyulum değil de tabii ki oymuşlar. Böyle bir yerleşim yeri var tarihi. Oraya bakacağız. Durango diye tatlı bir şehir var. Oraya ziyaret edeceğiz.
Yeri gelmişken benzin almayı da gösterelim. Burada tabii biraz sistem farklı oluyor. Kendiniz alıyorsunuz. Az önce gittiğimiz benzinlikte benzin almamıştık. İyi ki almamışız. altı dolardı galonu. Ee, burada şu an iki seksen yedi. Sadece altı dakika mesafede. Yani Amerika'da biraz şeyler böyle ilerliyor. Onu da anlayamıyoruz yani. Bu kadar fiyat farkı olabiliyor yani benzinliklerde. Bu arada kafanız karışmasın. Bu galon. Yani e, üç nokta sekiz litre civarı bir şey yapıyor. Öncelikle kartımızı takıyoruz. Hiçbir şey almadan, yakıt almadan önce. Hem pin giriyoruz. Ondan sonra kartı alın diyor. Şifreyi kaldırıyoruz ve hangisini koyacağımızı seçiyoruz. Biz en ucuzundan iki seksen beş olandan dolduruyoruz. Bu arada bu fiyatı hiçbir yerde görmedik. Normalde dört dolar civarı alıyorduk. Ee, siyahlar her zaman benzin. Yeşiller dizel. Dibini almak. Küçük kâra geçiyoruz. Hoşkent fullendi. Ee, kırk dolar ödedik. Vallahi süper. Bu çok iyi fiyat oldu. Şimdi Route altmış altıya çıktık. Söylediğimiz gibi otobanın yan tarafında yer alıyor. Ee, isterseniz arada hep böyle çıkışlar var oraya.
Bir fotoğrafımız olmasın mı şimdi?
Olsun. Günaydın. Ee, bugün çamaşır yıkamaya geldik. Dediğimiz uzun turu yaparsanız e, çok fazla çamaşır yıkama ihtiyacınız olacak. Flagstaff'ta geldik. Tabi burası biraz daha eski tip bir yermiş. Normalde bizim gittiğimiz yerlerde böyle kartlı sistem oluyor. Burası e, bozukluk yirmi yirmi beş sentlerle çalışıyor. Girip kasadan tabi bunu alabiliyorsunuz. yirmi beş sent bulmanız zaten öyle mümkün değil. Abladan sağ olsun deterjan da aldık. bir dolara. Şimdi bu deterjanları içine atıyoruz. Biz renkli beyaz olarak ayırdık çamaşırları. Bir de yumuşatıcı aldık abladan. Şimdi normalde diğer yerlerde, daha çok büyük şehirlerde gittiğiniz şey, kart okutuyorsunuz direkt. Bir tane otomatlar oluyor. Otomata gidiyorsunuz. E, o karta para yüklüyorsunuz. O kartı takıyorsunuz ve fiyatlar aşağı yukarı bu şekilde oluyor. Gerçi burası biraz daha ucuzmuş ya. Warm'u seçiyorum ben. Warm'u seçtim. E, start diyorum ve başlıyoruz. otuz dakikalık.
Çamaşırları attık. otuz dakikamız var. Hemen yanındaki bagelciye geldik kahvaltı için. Kahve ve bagel'larımızı alıp çamaşırhanenin önünde arabada yiyeceğiz. O bittiği zaman da kurutucuya atıp sonrasında da hemen otele gidip bavulumuza koyup yola çıkacağız. Bir de Flagstaff'a gelirseniz ee, Fat Oil, Fat, Oil, Fat, Fat Olive diye bir restoran var.
Fet Olive.
Çok tatlı bir restoran. Dün pizza yedik orada. Ee, gayet başarılıydı. Bu da Fat Bagels. Küçücük bir yer olmasına rağmen önünde sıra vardı. Her yoldan geçen buraya sapıp drive-thru burası şey. E, arabada alabiliyorsunuz. E, o şekilde bagel'larını alıyor. Bakalım. Şuradan penceremizden bize de verecekler.
Alacağız inşallah.
Krem peynirli, somonlu, e, kaperili, soğanlı e, olan bagel'ı seçtim.
Sanki somonlu mu ya?
Evet.
Vallahi ben somonu görmedim ya orada. Tüh ulan gittim avokado seçtim enayi gibi.
Hmm.
Yarı yarıya yer miyiz ya?
Yeriz ya.
<laughs>
Ee, bir de e, susam aman ekmek
Ay.
Good morning.
seçiyorsunuz. Normal düz bagel de olabiliyor.
Um, so Kenai, California, and the Americano.
Hı, evet.
Yes.
twenty-four eighteen will be your total. Thank you.
Ondan sonra üstünde poppy seed'ler, böyle haşhaş
Your stop.
So?
siyah olan
It's up there.
Oh no, I was gonna ask you a quick question.
Yeah.
ne diyor, ne oldu? Poppy seed'li olanlardan alıyoruz. Onu da gösterip şimdi çekeceğim.
<laughs>
Ta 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 tam.
Hadi takas yapalım.
Takas yok. Flagstaff'tan Aztec Ruins'lere doğru yola çıkıyoruz. dört saat elli iki dakika gösteriyor şu anda. Oraya öğlen saatlerinde varıp orayı gördükten sonra Durango şehrinde konaklamayı planlıyoruz. Orada Durango'ya gidip sabah Durango'yu azıcık şöyle bir gezip, küçük bir kasaba çünkü. Oradan da MesaVerde diye e, tarihi sabah oradan da Page diye bir şehre gideceğiz. Ki bir sonraki gün Antelope Kanyonu'nu görebilelim.
Geçen seneye göre, geçen sene hangi ayda gelmiştik biz? Ocak mıydı?
Aralık sonunda.
Aralık sonunda gelmiştik.
Ha yok ya, yılbaşında burada girmiştik ya.
Ha, evet doğru. Yılbaşına burada girmiştik. O zaman daha sıcaktı değil mi?
Belki yukarılar yine sıcaktır.
Enteresan.
Biz o zaman e, Grand Canyon'a girmiştik direkt.
Evet doğru.
E, çöl olduğu için e, güneşli yerler bayağı sıcaktı.
Bir turu tamamlayalım bakalım. Ondan sonra şey yapacağız ama
Ama burada e, yakınlarda kayak merkezi de var.
ya bu kadar fark etmesi enteresan ama.
Yani Uludağ'ın yanına yaklaşmışız gibi.
Ha öyle mi?
Düşünebiliriz. Evet, burada bir yerlerde kayak merkezi varmış.
Ha tamam.
Demek ki soğuk bir bölge. Hmm, otelimiz bu arada çok tatlıydı. Eğer buraya yolunuz düşerse Flagstaff'a kesinlikle gelin. Yaz ayları daha da güzel olacağına eminiz. Çok tatlı evleri var. E, etrafta bir sürü orman, işte trekking alanları, doğa harikaları vesaireler var ama biz burada kalmayacağız. Çok yakında da bir saat uzaklıkta aşağı yukarı Sedona şehri var.
Hmm, üst tarafta işte kanyonlar. Bütün kanyonların olduğu bir bölge. Yolun sonunda Las Vegas. Böyle bir tur yapabilirsiniz. Ama vaktiniz yoksa bizim gibi arabayla gelmeyin. Burada her kasabada bir havalimanı var neredeyse. Ee, buraya yakında bir havalimanına Los Angeles'tan veya San Francisco'dan nereye, nereden gelirseniz e, uçup oradan devam etmeniz daha güzel olur bence. Ha, bir de araba kiralama yerlerine bakın tabii, eğer burada kolaylıkla kiralanabiliyorsa burada daha mantıklı gün kazanmanız açısından. Ee, ama yo, yani şey Los Angeles'tan buraya gelene kadar da yolda bir sürü görecek şey de var yani.
Las Vegas'a uçup oradan da araba kiralayabilirsiniz. Oradan tabii daha yakın oluyor. Ee, ama yine de tam tur dönecekseniz bütün Grand Canyon'u e, arada bir yerde mesela Flagstaff'ta e, kalmak faydalı olabilir. Yani gündüz her yeri görmek açısından. Diğer türlü diğer yarısı muhtemelen akşama kalacak. Çünkü hava çok erken kararıyor.
Evet.
Arabayı aldıktan sonra uzun yola çıkarken e, kesinlikle arabaya bir bir alışveriş yapmak lazım. Çünkü şeylerde bu benzinliklerdeki marketler ya da küçük marketler süpermarketlere göre çok daha pahalı olabiliyor. Özellikle toplu satışlarda ciddi bir manyakça bir indirim oluyor burada.
Ha, bu arada mesela salata sosu almak istedik. Bir büyüğü ve küçüğü vardı. Dedik ki küçüğünü alalım, hani çok salata yemeyeceğiz. Bir hazır salataları var bu arada. Onları da ayrıca gösteririz. Çok güzel. Bütün e, yeşillikleri mesela bir bebek ıspanağı var işte, e, ne bileyim marulu, üç çeşit marul. Ondan sonra diğer yeşillikler neler var. Rokası mokası bir sürü bir şeyler var yani. Böyle mix, karışık mix.
Aynen.
Çok seviyoruz onu. Bir tane salata sos deneyelim dedik. Küçüğünü alalım dedik. Küçüğü büyüğünden iki dolar daha pahalıydı.
Mantığını anlayamadık biz açıkçası. Ha, bu kahvede de öyle. Yani kahvede çok komik fiyat farkları var. Küçükle büyük arasında. O yüzden mecbur ne yapıyoruz? Büyük içiyoruz. Yapabilecek hiçbir şey yok bu konuda.
Bu arada Whole Foods'ta e, hazır yemek bölümü var. Açık büfe var bir tane. Oraya e, yanında işte bir kiloluk, yarım kiloluk kapları var. O kapların içerisine istediğiniz kadar istediğinizden koyabiliyorsunuz. Salata yapabilirsiniz. İşte lazanya oluyor, makarna çeşitleri oluyor, çorbalar oluyor. iki üç çeşit kesinlikle bir çorba oluyor. Tavuk, et, soğuk salatalar, meze tarzları da oluyor. Bunlardan kendinize bir kap yapıyorsunuz. İşte kiloluk bir e, ücreti var. Tarttırıp orada ödemesini yapıyorsunuz. Aynı şekilde bir de e, kahvaltılık bölümü gibi bir şeysi de var. E, bir sürü zeytin çeşidi. E, istediğiniz kadar istediğiniz zeytinden alıp ya da karıştırabiliyorsunuz. Böyle yanınıza arabaya alabilirsiniz atıştırmak için. Ya da işte akşam bir şeyler içecekseniz yanına eşlik etsin diye. E, Whole Foods'un böyle güzellikleri var. Taze fırını var.
Boy, where do we start?
Boy, where do we start?
Maliyetmiş miydi? Bir <laughs> beş santim yukarı yapsalar. Günaydın.
Günaydın.
Durango şehrinden yola çıktık. Şu anda Mesa Verde'ye doğru gidiyoruz. Bu da e, Pueblo yerlilerinin bin yıl önce kullandığı ve ayrıntılarını daha iyice anlatırız oraya gidince okuyunca. Göçebe hayattan yerleşik hayata geçtikleri böyle Kapadokya'ya da benzeyen, yani fotoğraflarda öyleydi. Gerçeğini şimdi birazdan göreceğiz kısmet olursa. elli dakika süremiz kaldı. Durango şehrinden bir saat on yedi dakikaydı. Bu arada dün akşam geldik Durango'ya. Bira imalathanesi, restoranta hani restoran bölümü de var. Orada yemek yedik, çok güzel bir yerde. Erkenden yatıp sabah erkenden kalkıp da bir Fransız pastanesine gittik. Orası tatlı bir yerde. Biz biraz erken gittiğimiz için kimse yoktu. Sonra gelmeye başladı insanlar. Sonra o sırada düt düt tren sesleri duyduk. Hemen arkamızda zaten tren müzesi vardı. Onu kaydetmiştim. Ee, bir baktık PolarExpress treni gidiyor. Ee, İnternetten araştırdığımızda bizim gördüğümüz e, ilk trenmiş ve hani başka tren de yok gün içinde sanırım. Bir de akşamüstü var galiba.
Yani dört buçuktaydı ikinci tren.
Ama dört buçukta zaten hava kararıyor. Yani gidip de ne görecekler bilmiyorum.
Ama biraz şey zaten yani turistik bir tren. Tren böyle Nostaljik.
İşte o yüzden
Ee, bu arada tren tamamen doluydu yani.
Evet, fulldü ve içinde çocuklar çoğunluktaydı.
Ee, bu şeyle de şeyin treni aslında. Bir tane şey var. Animasyon filmi var. Ee, PolarExpress diye. Christmas şey iç, içerikli. Böyle işte Noel Baba falan muhabbet gibi bir şey.
E, süslemişler içerisini. E,
Onların onun sezonu aslında şu an.
evet, siz bakabilirsiniz.
Zaten böyle böyle bir program çıkarmışlar yani bir aylık. Bütün şey boyunca, Christmas boyunca. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. Böyle şey nostaljik tren yolundan gidiyor. Hani eski tip böyle tahtadan köprüler falan onlardan geçiyor. Güzel bir rotası var.
Evet. Durango PolarExpress diye bakarsanız e, çıkar. altmış altı dolardan başlıyor. yüz dolar civarında da herhalde first class bölümleri var. Masalı olanlar. İçi de böyle nostaljik bu arada. Modern tren değil. E, tatlıydı yani. Çok uzun da sürdüğünü sanmıyorum gidiş gelişin. Bu karlı etrafta işte Colorado'nun girişinde bu arada e, renkli Colorado'ya hoş geldiniz yazıyordu. Gerçekten de yani kurumuş çalıları bile böyle rengarenk. Etraf gerçekten çok renkli. İşte kızıldan yeşile, sarıya, e, kahverengi o tonların böyle karışımı, dağlarda böyle beyaz karlar vesaire vesaire. Güzel böyle bir şey var, atmosfer var. Trenle gitmek de hoş olur. Mesa Verde'ye doğru gidiyoruz. Bu arada Antelope Kanyonumuz iptal oldu. Çünkü çok bilet vardı ve biz de bilet almadık. E, ne zaman hangi güne denk gelir, belki başka bir yerde bir şey uzatırız vesaire deyip sonra erteledik. O yüzden de yer kalmamış, bir kişilik yer vardı. Ben de tek başıma gitmek istemedim.
Dedim hani ya bir gün sonraya bakıyorum biletler seksen dolar. Ee, yirmi sekizine bakıyorum, gideceğimiz güne bakıyorum yani yüz yirmi dolar. Dedim ki arada yani böyle fark oluyor. Demek ki dedim yani zaman yaklaştıkça fiyatlar düşüyor herhalde. Hani çünkü son dakika rezervasyonlara bakıyorum. Mesela aynı gün bakıyorum seksen dolara çıkıyordu bilet. Meğerse Şükran gününü hesaplamamışım. Ee, Şükran günü olduğu için biletler bir anda hemen bitti zaten.
Birazcık üzülüp çok azıcık böyle yüzde on beş civarı ee, şeye baktık, YouTube'daki videolara.
<laughs>
Evet güzel ama o kadar da yani ikimizinki toplam vergilerle iki yüz küsür dolar ediyordu. Yani o kadar da
iki yüz altmış dolar falan yapıyor yani.
iki yüz kırktı galiba. Neyse o kadar da bir şey yok yani. Hani o kadar parayı verip de göreceğimiz. Evet güzel bir olay. Ama biraz da turist böyle şey gibi. Turizm abartması gibi de geldi. Bilmiyorum, gezenler belki şey yapar.
Evet.
Neyse biz yoldaki diğer güzelliklere odaklandık. Ee, bugün böyle Mesa Verde'den sonra yolda gördüğümüz güzelliklere dura dura Page'e doğru ilerleyeceğiz.
<laughs>
Sonra da Las Vegas.
Aynı bölgede bu arada zaten şey var. Daha önce gitmiştik. Ee, Horseshoe Bend var.
Hı.
Ee, orası çok güzel. Oraya gideriz.
Ona yarın herhalde denk gelir. Çünkü e, Mesa Verde'den orası beş saat sürüyor.
Ay yarın evet. beş saat falan.
Page civarı. Su başında inekler. Bakalım.
O göl donmuş herhalde, aynen donmuş. Bu ara hava buz. Sonra dedi ki burada dedi böyle yağmur yağıyorsa sizin gideceğiniz yolda, dağ yolunda dedi full dedi kardır muhtemelen. Ee, dikkat edin dedi. Böyle de bir bilgi verelim. Daha henüz denk gelmedik. Yollar e, temiz ama tabii daha da, tam dağ kısmına çıkmadık.
Şimdi sabah olduğu için güneş çıktı. Güneş de onu eritmiştir.
Evet, onun net. Şanslıyız yani o konuda.
Ee, akşam akşam daha buz tutar çünkü.
Ama bu dönemde geliyorsanız buraya kesin yani lastiğin falan, arabanın falan ona göre olması lazım.
Muhtemelen.
Eğer bu tarafa çıkacaksanız.
Bak Mesa Verde'nin girişine altı mil diyor. Ee,
Şimdi buraya pis yapacağız, daha doğru tırmanacağız, duracağız. Yol çünkü böyle. Yani haritadan baktım sadece şey dönüyorsun. Viraj dönüyorsun. Biraz zorlu bir yol olacak bir yarım saat kırk dakika.
öncelikle soğuk ama e, tırmanış, iniş tırmanış yaparken ısınıyor insan. O soğukluğu hissetmiyorsunuz. Şu an yüzüm falan kesen soğukluk da yok. Az önce bayağı soğuktu ilk indiğimizde. Bu taraftan evleri göremedik. Duvar yazıları varmış bir eski tarihi. O, işte Pueblo'ların zamanından bir ım, duvar çizimi aslan. Ve böyle küçük küçük odaların olduğu bir bölüm vardı. Oraya çıkmadık. Karlıydı. Şimdi evlerin olduğu bölümü bulmaya çalışacağız ama şurada bir yol var. Kapatmışlar. O mu çıkıyor doğru anlayamadım.
Aha vallahi kapalıymış gerçekten. Ee, Citrus Tree House.
Ona, ay yok, kırılıyor işte.
Ha, ha, evet evet şey, şey kapalı ya. Yukarılara çıktım geliyorum. Ama çok bir şey yok yukarıda. Kamera da yanıma almamışım. Ee, ama çıkmaya değer mi bilmiyorum. Değmez bence. Asıl çıkılacak nokta şu şehir. Ee, ama ve lakin ki kapanmış. iki bin beş yüz dolar cezası varmış. Hiç riske değmez. Yani iki bin beş yüz çok. beş yüz falan olsaydı bir yerde yapmazdım, yok. Neyse, kurallara uyalım.
And people and culture, the home or the house, that space.
Şimdi Mesa Verde'nin e, Bir bölümünü gezdik, müzenin olduğu bölümü gezdik. Kapalı sanmıştık. Ee, açıkmış. Hem içerisinde çok tatlı bir müze var. Evleri nasıl yapıldı, o zaman insanları neler kullandı, hangi araçları kullandı, neler yedi, içti, günlük hayatları nasıldı. Hem böyle bir e, sinema salonu yapmışlar.
Anladım. Hı hı.
E, hem de e, parça parça anlatmışlar. Evler eskiden nasıldı, sonra yüzyıllar içinde ne hale geldi, e, biz onları nasıl bulduk. Ondan sonra e, şimdi başka bir bölüme gidiyoruz. Evleri tepeden göreceğimiz Mesa Top Look diye bir yer, bir bölümü. Çok güzel yapmışlar böyle ring seferiyle. Yani kendi arabanızla bir yoldan gidip gezebiliyorsunuz. Burası da kanyonun e, üstten görünümü. E, yazın çok iyi olur. Burada hep piknik e, ve şey kamp yerleri var. Günlük de gelebiliyor insanlar herhalde. Çünkü girişte yedi günlük mü istiyorsunuz dediler. yedi günlük tek günlük arasında bir fiyat farkı yokmuş.
Yani direkt yedi günlük verdiler aslında.
<laughs> yedi gün istediğimiz gibi gider gelebiliriz.
Bize sormadılar onu da.
İlk başta böyle e, avcı hayatları varmış. Daha sonra şu şekilde pit house yapmaya başlamışlar. Sonra iki yüz yıl sonra da böyle tek katlı küçük evler, köyler yapmaya başlamışlar. Aradan bayağı bir zaman geçtikten sonra demişler ki biraz daha <laughs> e, çok katlı şey herhalde nüfus arttı. En sonunda da bu yüzyılda da böyle artık apartman gibi şeyler dikmişler. Ne olduğunu bilmediğimiz bir sebepten ötürü de göçmüşler.
Yani arsa almayıp da kat çıkarsanız olacağı bu. İleride birazdan oraya da geçeceğiz. Korkutucu bir orman var. Gece karanlığa kalmadan buradan gitmek lazım.